Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Dalyan'dan Fethiye'ye geçiyoruz bugün. Önce bir Sarsala plajına uğradık. Orada bir denize girdik, bir deniz molası verdik. Çok güzel bir koydu, çok güzel bir plajdı. Şimdi ise Fethiye'ye doğru devam ediyoruz. Belcekız plajındayız. Fethiye'nin, Ölüdeniz'in en meşhur plajlarından biri. Bir tarafta zaten Kumburnu var. Diğer tarafta Belcekız plajı. Buraya aynı zamanda paraşütlerin de sıklıkla indiğini görebilirsiniz. Nasıl keyifler?
Süper. Çok güzelmiş.
Günaydın. Fethiye'de Ölüdeniz'de ikinci günümüz. Şimdi bir tekne turuna gidiyoruz. Teknemize bindik. Şu an Ölüdeniz sahilden harekete geçeceğiz. Tekne turları bayağı bir istila etmiş durumda buradaki sahili. İnsanlara çok az bir denize girecek alan kalmış ama yapacak bir şey yok. Günde bir kere uğruyor bu tekneler buraya.
Gerçekten çok beğendik Kelebekler Vadisi'ni. Hani insanlar gelip günlerce burada kalıyor tabii. O ayrı bir keyif muhakkak. Bizim için bir iki saat yeterli oldu. Şimdi akvaryum koyundayız. Burada bir yemek molası vereceğiz. Ardından da yüzme molamız olacak. Nasıl gidiyor tekne turu? Keyfin yerinde mi?
Süper, çok güzel. Yani bugün biraz dalgalı deniz ama yani yine de çok güzel.
Biraz rengin solmuş gibi dalgalı yerlerden <laughs> geçince. Hiç fena değil. Balık. Buz balık. Salata falan. Ve San Nicolas adasındayız. Zamanında buraya San Nicolas demelerinin sebebi San Nicolas biliyorsun Noel Baba. Zamanında gelip Orta Çağ zamanlarında burada yaşadığı iddia ediliyormuş.
Olabilir, kimse bilemez.
Daha sonra da işte Bizans döneminde işte İtalya, İtalyanlar falan filan bayağı uğramış buralara, San Nicolas adasına. Ben de bilmiyordum bunları. Az önce tabeladan öğrendim Sinoş. Hoşça kalın, gidiyorum ben.
I don't have to leave anymore. What I have is right here. Spend my nights and days before searching the world for what's right here underneath and unexplored islands and cities. I have looked. Here I saw something I couldn't overlook. I am yours now. So now I don't ever have to leave. I've been found out. So now I'll never explore. See what I've done. That bridge is on fire. Back to where I've been. I'm froze by desire. No need to leave. Where would I be if this were to go under? It's a risk I take.
I'm frozen by desire, as if a choice I'd make. I am yours now. So now I don't ever have to leave. I've been found out. So now I'll never explore.
Tekne turuna katıldık.
I am yours.
Seaward'la beraber. on birde başladık. beş buçuk falan şu an saat. altı altı buçuk saat sürmüş.
Çok güzeldi.
Nasıldı? Beğendi mi?
Kesinlikle. Gelen herkese tavsiye ediyoruz.
Fena değildi, evet, güzeldi.
Tekne turları gerçekten çok keyifli oluyor.
Yani bizim beklentimiz çok düşük olduğu için e, keyif aldık.
Beklentimizi karşıladı yani fazlasıyla.
Aynen, güzeldi. E, Fethiye'deki, yani Ölüdeniz'deki ikinci günümüzü de tekne turuyla tamamladık.
Çok güzel yerlere götürdü bu defa. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın ki biz de böyle içerikler üretmeye devam edelim.
Ki bize
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.